Merhaba arkadaşlar, Muhabbet Kuş Diyarı'na hoş geldiniz. Şöyle 4 çift aldık arkadaşlar. Şöyle 2 çift sos jumbo, 1 çift jumbo, 1 çift çek aldık. Şöyle uzaktan göstereyim. Üretimhane kapandı arkadaşlar. Burada üretim yapacağız. Şöyle 4 çift aldık. Üretimhane kapandı. Ya kapanmasının sebebi arkadaşlar, ora kız geldi, soğuk ora bir de kapandı. Şöyle göstereyim. Soğusun mu? Şöyle bakın arkadaşlar. Dişi tüyde, dişi jumbo, erkek soğusun mu? Şöyle bir tane de erkeği şöyle açık mavi soğusun mu? Şurada şöyle erkek jumbo, dişi çek. Lutino yani çek dediğimiz. Kırmızı göz. İri Çekoslovak. Şurada şöyle bir çift Çekoslovak var. Gördüğünüz gibi artık burada üretim yapacağız. Şöyle uzak çekim alayım. Şöyle masanın üstüne koyduk. Burada çiçek yerimiz var. Kaktüs mü ne diyorlar buna? Böyle iki tane. Bir de alakova mı ne var? Öyle bir şeydi. Bilmiyorum tam ismini. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle mamalıklarımız var. Vasıfını görüyorsunuz. Maşallah demeyi unutmayın. Vasıflı kuşlar. 2019 bilezik hepsi. Burada üretim bu Çekoslovak çift. Artık burada üretim yapacağız arkadaşlar. Size her gün çekmem de 2-3 günde atam. Hani her gün bunu çekmem arkadaşlar. Ben artık alıp satıyorum. 3 çift alıyorum, 4 çift satıyorum falan, öyle bir şey. Alıp satıyorum yani, öyle bir şey derken yani alıp satıyorum. Para kazanıyorum. Yani burada üretim yapacağız. Alıp aldığım ve sattığım kuşların videoları gelecek. Alıp aldığım ve sattığım kuşların videoları gelecek. Ama 2-3 günde bir üretimhane, hani buraya göstereyim. Üretimhane, hani burada üretimhane 4 çift olduk hali üretimhane olur. 2 ya da 3 günde bir buraya 4 çifti göstereceğim. Öbür günlerde de aldığım ve sattığım kuşların videoları atacağım. Şöyle bir maşallah deyin arkadaşlar. Şöyle.
Şöyle yuvalıklarımı şöyle iyice yıkadık. Tavuk yuva. Gördüğünüz gibi. Ah, tertemiz. İyice yıkadık. İyice yıkadık arkadaşlar. Bak bunun kumu yok. Kum verelim. Bak, mamalıkların içinde kum var arkadaşlar. Bak bunlar kumunu dökmüş. Dökmüş. Gördüğünüz gibi. Daha yeni uykudan uyandı arkadaşlar. Sizin için ısığı yaktım. Gördüğünüz gibi. Bugünlük de videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.